İçin bu konuşmalar tarihi konuşma. Tarihi belge.
Evet. Yeniden alalım o zaman.
Sen o gün dedin ya Şaver anneyi aldıydım. Ya beni kim çekecek dedin. Ya dedim seni çekiyoruz işte, daha ne yapacaksın Ayşe teyze dedim. Hatırladın mı?
Evet, tamam.
Yan yakına gel istersen.
Ben şunu şöyle alayım da.
Yok yok, iyi böyle.
Dün şeyle konuştum ha Cabbar'la.
Ben sana biraz daha sana doğru geleyim, oraya alsın.
Şeyin, oğlum dedim sen
Rahat rahat.
He.
normal şartlarda ben senin büyüğünüm. Sen benim yeni yılımı kutlaman lazım dedim. Ben senin yeni yılını niye kutluyorum dedim. İyi demiş miyim?
İyi demiş.
Heh.
Ondan, ondan sonra dedim ki e, rakı hazır mı dedim.
<laughs> İyi demişsin diye Ayşe teyze de.
Niye soruyorsun dedim. E ben dedim iki sokak gerideyim, ben de geliyorum dedim. <laughs> Şaka yapıyorum tabii.
Ha.
Çekmeye başladınız mı?
Evet, yayındayız
Onlar ne zaman
Aa.
şu anda.
döndü? Cabbar abiler ne zaman döndü Ayşe teyze?
Onlar pazar günü döndü sabah.
Cabbarlar pazar günü gitti.
Ha, yakalayamadık onları.
Gelecek geri ama tabii siz
Evet. Biz de pazar günü gideceğiz.
Ama bunda karısı hastaymış, yatıyormuş.
altısında.
Ha, grip olmuş.
Altısı akşama gidiyoruz.
E burada e, böyle baksana nedir?
Pegasus'ta mı gidiyorsunuz?
Pegasus'ta gidiyoruz.
İşte biz de gidecektik.
Bu perde kapı açık, öyle
Aynı eğer olsaydı halam bileti de hazır aslında ama telefon açacağım da biraz
Sigara içiyorlar, evet.
Hatta yani belki beş dakika geçiyor, bir tane daha
sonra açarım, iptal edecekler aynı on sekizine. Şey yirmisine özür
Ha.
yapıyor yani.
dilerim.
Ya işte neyse hadi
Ha, sana.
Yok ben rahatsız olmam senin için, ben sen rahatsız olma diye
konuş. Sen benim anamsın.
Tamam, yok tamam.
şey söyledim.
Ay, içimi dışına vereyim mi?
Ha.
O gün Cabbar'a da şöyle kızdım. Ya hoca orada şey yapıyor. O arkaya gidiyorlar, içki içiyorlar. İçebilirsin, önemli değil. Ya o gün, gün hatırasına içmeyi ver o günde. Veya hoca gittikten sonra, herkes dağıldıktan sonra için.
Aynen babas, babasında da hoca okudu ve gitti yani öldüğü gün yani toprağa verildiği gün yani oraya gittik ya İstanbul'a üç gün sonra.
Hı. Hı.
Orada da kırkında herhalde oluyordu. Hemen böyle tepsiye dizmiş rakıları can.
O değil, hoca burada dua ediyor.
Ay birden yani böyle bozuldum da yani.
Korhan elinde rakı bardağıyla balkona çıkıyor Korhan.
E, şerbet dağıtır gibi yani.
Yapmayın ya.
Evet.
Bak yapma, her şeyle uyardı ama bu içki içmeyi e, şeyde kabul etmezdi.
Neyse hani biz şimdi Cabbar kardeşimiz sayılır değil mi? E ben tenkit etmeyip de kim tenkit edecek bunu? Normal değil mi? Şey olarak. Neyse sen kayıt yapıyorsan şu Ayşe teyzeye tarihi şeyi aldırtacağım tekrar.
Evet. Baştan.
Değil mi?
Kaçtan geldin?
Ya biz konuşurken şeye çekmemiş kayıt. O videoya çektiriyorum ya hatıra olsun diye. Şimdi dedim ki ben bu e, şeye e, aileye ben elli dokuz sene önce girdim. Yani yıl bin dokuz yüz altmış bir. Doğru mu? Heh. Ondan sonra e, altmış birin Eylül'ü veya Ekim'i miydi neydi nişan oldu burada. Bu odada.
Bu oda ama kocaman odaydı.
Eski. Kocaman odaydı şu.
Eski hali, evet evet.
Arkası şöyle uzuyor. Yemek odası.
Yani buradan koridor vardı.
E, iki tane oda vardı.
Nedir?
Arkada iki oda vardı.
Banyo vardı.
Şu tahtalı yer daha uzundu. Ta öteki apartmana kadar uzuyordu.
Evet.
Bizim de resmimiz var da ben de ondan biliyorum altmış bir olduğunu.
Doğrudur, doğrudur.
Hatta şurası ahşaptı yani.
Ha. altmış birin Ekim ayı mıydı hatırladığım kadarıyla? Rahmetli Ahmet Sapmaz, rahmetli Sakıp Sabancı nişanda olanlar.
Ha.
Oo, çok teşekkürler, sağ olun.
Sen herkese ver sonra bana.
Niye öyle?
Hı?
Niye Ayşe teyze alsaydınız keşke.
Çay niye almadın?
Sabancı'ydı.
Evet.
Yani bizim böyle yani herkes bizi onların seviyesinde görürdü yani.
Evet. Kazım abi kimin şeyiydi, kirvesiydi? Kazım Dönmez.
Kazım Dönmez.
Cabbar abi.
Şeyin mi? Ahmet Dönmez'in kirvesi Selahattin enişte miydi?
Yok, Kazım Dönmez şeydi, Cabbar'ın
Cabbar abinin içi dedim ya, Cabbar abinin kibresi
Ha, e, Hacı Ömer Ağa da deyince ben...
Hacı Ömer abi babamın kibresiydi.
Hacı Ömer
Ha, İsmail dayının kirvesi Hacı Ömer Ağa.
Hacı Ömer Sabancı babamın kibresiydi.
E ben de ne bileyim ben Cabbar'ın zannettim.
Yok o Cap, babamın şeydi, Kazım Dönmez'de Cabbar abi.
Ha. Tamam, tamam, tamam. Bu arada Hakan'ı da çek ha. Hakan da tarihtir.
Şey. <laughs> Çok
Tabii canım.
İşte bu.
E benim kivremde neydi? Köksal şey Işık Işık Burduroğlu'ydu ama gelmedi.
Işık Burduroğlu.
Bizim bir işte Köksal abi kim bilmiyorum. Yani bizim bir tanıdık, o da o benim kivrem oldu o zaman.
Hmm.
de böyle yani.
Evet, evet.
Yoksa Şaver babamla evlenmek istemedi yani.
Biliyorum, onu anlattın. Anlattın. Anlattın.
Ne diyordu demiştiniz? Tot, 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 e, totiş yok. Şiş, çiçman.
Kim Çiçiman?
Şişman, babam hep şişman diye Şaver'i çağırırdı. Topluydu ya o zamanlar.
He.
Şişman derdi, o da efendim derdi.
Sis.
<laughs> Bak onu hatırlamıyorum ben, sen söyledin.
Sisman. Sisman. Sisman mı derdi?
Aa, o he, ölünceye kadar bu lafı derdi.
Bir de, bir de, e, bir de rahmetli Duran dedeniz tibili derdi, tibili.
Çiçman.
Ha bile, ha evet.
Ona buna tibili çekerdi. Tibi, tibili bir kuştur biliyorsunuz.
Biliyorum.
Herkese tibili derdi. Şey de derdi, rahmetli Hayrettin Bey de tibili derdi.
Zaten ondan öğrendiler.
Duran enişte ne zaman vefat etti?
Hayrettin Bey'den
yetmiş
Kaç?
bin dokuz yüz yetmiş dört
dört.
yetmiş, yetmiş dört.
Mayıs. Mayıs yetmiş dört.
Ya ben çok çok az
Ya Duran daha yok dünyada.
Ben Ekim'de doğdum, o
Şeker
Ben çok az hatırlıyorum.
Mayıs'ta öldü.
beş yaşındaydım. Çok yani ya da anlatılanlardan kafamda canlandırıyorum.
Şeker
Ben yetmiş beş ben zannediyorum. Demek yetmiş dörtmüş ha.
İşte böyle Ayşe teyze.
Ben kafamda canlandırıyorum herhalde.
Sen yetmiş doğumlu musun abi?
altmış dokuz.
altmış dokuz.
Yani bayağı tanınmış bir insanlık yani.
Ali'ye düşmez zaten. Bir tek Ali.
Evet.
İşte burada kimsenin bir şeyi yok.
E, bari biraz yaklaş da sesini al. Sesini almadan sen şeyini çekiyorsun.
Alıyorum.
Ha, salon,
Yok.
Yönetmen kızdı.
Sen bu...
ayıp olur ayıp.
Ha?
Ayıp olur salonu sahneye beklemek.
E masaya şuraya otur ya. Ha. Tamam.
Yok zaten çekmedi ki. Duyulmadı, merak etme.
Övünüyor diyecekler bana.
Ya övün Ayşe teyze, senin şerefin var. Senin şerefin var. Övünürsen övün. Niye övünmeyeceksin ki?
Varsa şimdi alayım lokmadan. Bilmiyorum. Gülseren.
Ne konuşacağım ki yani?
Zübeyde abla diyorum ki sen benim diyorum keşke anam olsaydın.
O da diyor ki olsun diyor. Ali'ye söyledim. Ali'ye de dedi ki olur dedi. Cabbar dedi birinci olur dedi. Sen, sen ikinci, ben üçüncü. Niye dedim Cabbar birinci oluyor? Ben dedim Cabbar'dan büyüğüm, ben birinciyim dedim.
Tabii kimin tarihi, doğum tarihi büyük, onun olması lazım. İyi yapmış.
Değil, güzelmiş bu da.
E Ayşe teyze kabul ettikten sonra ben kabul ederim.
Tabii yeter ki Ayşe teyze kabul etsin.
Niye ben de aynı evladım yaşında insanlarsınız.
E tabi senin elinde de büyüdük Ayşe teyze, büyümedik mi yani şimdi?
Tabii.
Ayşe teyzemden bak.
Tabii doğru.
Hangimiz hangimiz büyümedi ki?
Herkes büyüdü.
Herkes.
Herkes elinde büyüdü.
Doğru. Bak Ayşe teyzenin
Tabii doğru.
Biz babam benim babam onun elinde büyüdü ya Necip abi.
enteresan bir şeyini anlatayım. Şu oda, doğru.
Tabii doğru.
Şu kamerayı çevir, şu para, paravanlı odanın arkası büyük bir odaydı.
E tabi babam annesi babası öldüğünde altı
Babam ne kadar
Orada e, tavla oynardık Ayşe teyzeyle, tavla.
altı altı yaşında mı yedi yaşında ölmüş. Şey hayatta
Hep beni yenerdi. Ya Ayşe teyze
altı yedi yaşında bile
annesi babası.
bir günde ben seni yeneyim derdim.
gelmedi herhalde.
Yok derdi, olmaz derdi.
Ben de şeyi hatırlıyorum.
Ben yeneceğim derdi.
Evet, babayın saçları örgülüydü.
Torunuma bile öyle yaptım yani.
Ha evet.
Torununu, torununu bile yenmiş.
Kız olacak diyordu.
Kesilmeden öldü gibi geliyor babası.
Torun demiş ki ya bir defa da ben seni yeneyim demiş.
Acaba bilemedim.
Yok demiş, olmaz demiş. Ben seni yeneceğim.
Ama ciddiysen yensin yani, ben ona yenmesin mi diyorum.
Necip abi bak babamın saçları örülüymüş adaktan dolayı.
Tabii.
Biliyorum canım, o şey, eski resimleri de vardı böyle kız gibi.
İşte örülüymüş babamın saçları adak varmış.
Kız gibi saçları vardı, hatırlıyorum.
Ee, annesi babası öldüğünde herhalde altı yedi yaşındaymış.
Babası öldüğünde kesil, kesilmiş miydi Ayşe?
O zaman kesilmiş herhalde değil mi?
Kaç doğumluydu İsmail dayı?
Babayın öldüğünde kesilmiş miydi
kırk bir.
kırk bir.
saçları?
Belki kesilmiştir, onu hatırlayamıyorum.
Gördü mü onu?
Ayşe teyze
Yalnız
yirmi dört.
yirmi dört.
bin dokuz yüz yirmi dört.
Eshab-ı Kehf'e giderek
Oo, o zaman Ayşe teyze
Evet.
gömleğini
genç kızmış ya
Selahattin Enişte'yle iki yaş.
falan biliyorum.
E tabi.
doğduğunda.
Bak Selahattin Akçan, Selahattin Enişte bin
Doğru doğru.
Evet.
dokuz yüz yirmi iki, sense bin dokuz yüz yirmi dört doğumlusun. Yani e, Selahattin Enişte'yle senin aranda iki yaş var. Sen iki yaş küçüksün.
Ama bir çocuk da öyle olmuş baştan.
Yanlış mı yazılmış şeye? Nüfus kitüne.
Benimki biraz yanlışlık var yani yazılmada.
Büyük mü yazılmışın, küçük mü yazılmışın?
Herhalde büyük yazıldım değil mi? Sen yaştan hesapla yani.
Bence sonra yazı.
İşte yaştan hesaplıyorum.
Ha yok. Yani atıyorum yirmi iki de olabilir.
Hı.
Sonra yazılmış. Çünkü önceden önceden sonra yazılıyordu hep.
E peki de o zaman Selahattin Enişte'yle aynı yaşta mı oluyor?
Evet, evet sonra.
Belki işte bil yani o kadar bilmiyoruz yani.
Bilmiyoruz.
Hı, bilmiyoruz.
Yani belki.
Ne zaman evlenmiş? on beş, on beş yaşında evlenmiş.
Dur çayı dökme. Ayşe.
Çünkü şöyle hesaplayacaksın Necip abi.
Çay dökülmesin.
Eğer doğru ise dedem bin dokuz yüz yedi doğumlu. bin dokuz yüz yedi.
Osmanlı zamanı.
Şey Abdülcabbar dede e, bin dokuz yüz yedi doğumlu.
He. bin dokuz yüz yedi doğumlu.
Nerede e, Hakan burada mı? Adana mı?
A- Adana, Kaşova doğumlu.
on beş yaşında da evlendiğine göre.
Şey, büyük dedem e, Elazığ Harput doğumlu. bin sekiz yüz altmış dört.
Büyük dede dediğin hangisi?
Hacı Kürt
Ha şeyin e, babanın e,
İsmail Ağa, İsmail Ağa. Ağayın babası.
dedesi, babası.
Abdülcabbar'ın Abdülcabbar'ın babası. Ha.
Evet.
Onun babasının adı da Hacı Kürt İsmail'in bin sekiz yüz altmış dört doğumlu olan onun babasının adı da Hüseyin, karısının adı da Esmahan.
Hı. Esmahan. Bunlar Elazığlı mı?
Elazığ Harput'tan buraya
Evet, evet.
Harput'tan gelmişler.
göçmüş. Bir kan davası mı olmuş, ne olmuş?
Hı.
Onun malı mülkü bırakıp
Yani bir
Yani Os- Osmanlı döneminde buraya göçmüşler.
Evet, evet.
evet.
yani bir kavga mı ne yaptılarsa o şeyde yani Elazığ'ı bırakıp buraya
İşte kan davası mı neymiş?
Buraya gelmişler.
yerleşmişler.
Malı mülkü bırakmış orada.
Tamam.
Eşeklerle altınlar varmış o zaman, altınları. Altınlarla buraya gelmişler. Taşova o
Taşoba'ya
Gülseren
tarafa
yerleşmişler.
çay rica edeyim ya.
yerleşmişler.
Egehan'cığım istersen yayını kes, gene tekrar şey yaparız. Fazla uzun olunca montajlama.